Bu tip sorularda yine aynı yoldan devam edelim. Seçenekleri teker teker doğrulattırmaya çalışalım. Soruya baktığımızda bu parçadaki numaralandırılmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Teker teker cümleleri doğrulatalım. Birinci cümlede söz edilen hastanelerin kapatılışı nedeni verilmiştir. Dünyadaki tek kurbağa hastanesi beş yıl faaliyet gösterdikten sonra parasızlıktan kapatıldı. Parasızlıktan ifadesi kapatılma nedeni olduğu için A seçeneğini doğrulatmış bulunmaktayız. İkinci cümlede hastaneyi kimin açtığı bilgisi verilmiştir. Üç odalı evini kurbağa hastanesi haline getiren e, Pergolotti yeterince hasta bulamadığından ve bu yüzden giderleri karşılayamaz duruma geldiklerini belirtti. Pergolotti hastaneyi açan kişi olduğu için B seçeneğini de doğrulattık. C seçeneğinde üçüncü cümlede kurbağaların hastaneye getirilme nedeni açıklanmıştır. Hasta kurbağaların ekolojik dengenin bozulmasına bağlı olarak kilo kaybı, deride renk değiştirme gibi nedenlerle hastaneye getirildiklerini bildirdi. Hastaneye getirilme nedenleri de söylendiği için üçüncü cümleyi de doğruladık. Dördüncü cümlede hasta sahiplerinin tutumlarından söz edilmiştir. Hasta sahiplerinin masrafları e, üstlenmediğini söyledi. E, burada da tutumlarının masrafları üstlenmemesi olarak yorumlandığından bu seçeneği de doğrularız. Beşinci cümlede kurbağa hastalarının teşhis ve tedavi maliyetlerinin yüksekliğinden söz edilmiştir. Tedavi masraflarının beş ile yüz dolar arasında değiştiğini de sözlerine ekledi. E, masrafları e, söylemiştir ama bu masrafların maliyetinin yüksekliği ya da ucuzluğu üzerinden bir şey söylemediği için tedavi maliyetlerinin yüksekliğinden söz edilmiştir ifadesi yukarıda verilen cümleye göre uygun değildir, doğru değildir. Bunun için cevabımız E seçeneğidir.